Videoyu çekiyorum.
Sabır.
<laughs> 1, 2, 3, dördüncü kişiyiz.
Sabır.
O onu sardı, o onu sardı, biz de onları sardık.
Sabır.
<laughs> Müthiş. Harbiden <laughs> tam şeye atılacak gibi oldu.
Başarı.
Facebook'ta paylaşılacak gibi oldu. Dur bakalım bakalım kim gidecek şimdi. <laughs> Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Sardılar mı seni?
Hayır sabır.
Sana ne oldu? Bak şu zavallım en ortada. Onun yüzünden oldu zaten <laughs> her şey.
Hayır sarılıyoruz.
Kim sarıyor?
Baba mavili sarıyor bizi.
Saramaz, onun boyu yetmez lan.
Baba sarıyor. Kaç.
Onun boyu yetmeyecekti lan o kadar.
Baba sarıyor.
Oo, eyvah.
Oy. Öldü.
Biri gitti. Ne oldu? Yer değiştirdiniz.
Ya da.
Ya.